Evet, bugün günlerden ne? 28 Nisan. Ne? Yani hangi gün? Cuma. Evet, Cuma. Ya yok lan. Yoksa pazartesi mi demeliydim? Saat kaç? 12.14. Ben nereden geldim? Arkadaşımlardan. Ve şimdi hangi şarkıyı söyleyeceğim? 3 saniye mola veriyorum. 1, 2, 3. Tamam. Söylüyorum. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende yok. Ağır da eşek karışım şek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Damı üstünde saksağan. Bu ne biçim? Lacivert. Oh yeah.